<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey paylaşayım arkadaşlar. Artık yani kısacası şöyle söyleyeyim. Bundan sonra mega kutulardan karakter çıkartamayacağız. Neden dersiniz? Zaten videonun başlığından anlamışsınızdır. Bundan sonra arkadaşlar kodellendi yazamayacağız. Yani ben birkaç sefer şey yapmaya çalıştım. Landi yazmaya çalıştım. Olmadı. Bakın Landi yazıyorum. Gördüğünüz gibi içerik ücreti kodu geçersiz diyor. Lütfen kontrol et diyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ki zaten herkes mega kutudan karakter çıkartmak için sürekli sürekli Landi yazıyor. Supercell herhalde artık bunu kaldırmış olabilir. Yani bu oyuncular için gerçekten üzücü bir durum arkadaşlar. Yani çünkü yani mega kutudan karakter çıkartmak için yapmamız gereken sadece Landi yazı üstüne okşayıp ve alt defa zıplanmasıydı. Ama artık öyle bir şey kalktı arkadaşlar. Landi'yi destekleyemiyoruz. Yerine oyun gemisini destekleyin arkadaşlar. Türk verisi. Türkleri destekleyin arkadaşlar. Oyun gemisini destekleyin. Landi'yi destekleyemiyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey kalktı. Saçma mı? Yani saçma çünkü neden saçma? Ya, ama yani Landi'yi kaldırmaları bence mantıklı oldu. Neden mantıklı oldu? Çünkü Türk, yani çoğu Türk, yani aslında çoğu Türk dedim, yani tüm Türkler yani Landi yüzünden oyun gemisini desteklemiyordu arkadaşlar. O yüzden bence Landi'yi kaldırmaları çok çok iyi oldu ve oyun gemisi de artık yani bize Mega Kutu'dan karakter çıkartabilir. Lucas da çıkartabilir arkadaşlar. İyi ki Landi gitmiş ben diyeyim. Ama bir şey kaldıysa siz Mega Kutu'dan karakter çıkartmak istiyorsanız ya da Türk birisini desteklemek istiyorsanız koda oyun gemisi yazın arkadaşlar. Landi bitti yani artık kısacası. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ama arkadaşlar sizlere şöyle bir şey diyeceğim. Landi'yi kaldırmak yani koda yani ama artık yani Landi'yi desteklemek mantıklı mı oldu, mantıksız mı oldu? Bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bana göre çok da mantıklı oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri de açmanızdır. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.